Evet arkadaşlar, bu videonun altında benim kendi referanslı linkim var. Bu referanslı linkle kayıt olarak benim ekibime dahil olabilirsiniz. Size hiçbir zararı yok. Bu ekibe dahil olup kanal açıklamasındaki ve videonun altındaki Telegram linkine gelip Telegram grubuna bana ve diğer arkadaşlara istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa yardımcı olabiliriz. Teşekkürler. Selam arkadaşlar, iyi günler. Daha önceden internet üzerinden para kazanabildiğimiz Coinpayu uygulamasını yine tanıtmıştım. Bu şekilde reklamları tıklayarak para kazanabildiğimizi söylemiştim. Onun dışında Facet Crypto sitemiz vardı. Facet Crypto sitesinden de yine çekim yapabiliriz. Şu anda mesela 1000 coin birikmiş. Ben buradan hatta çekimimi yapayım. Geleyim buradan. Facet Pay Bitcoin dolmuş, dolmuş, dolmuş. Evet, sitede bütün coinler boş şu an. Parade coin vesaire vesaire. Horizon. Yani sadece Horizon, Raven coin falan var. O yüzden şu anda çekim yapamayacağım. Şimdi buradan zaten çok fazla çekim yapmıyorum şu anda. Aktif olarak kullandığım site Facet Crypto sitesi değil. CoinPayu'yu kullanıyorum. Şimdi Coinpayu sitesinde böyle reklamlardan yine gelir elde edebilirsiniz. Fakat buradan gelen gelir zaten 1.8 Satoshi şu anda geldi mesela. Bu şekilde gelirler. En fazla veren gördüğünüz gibi 2.6 veriyor mesela bugün. Çok fazla da Surf Ads yok aslında. Buradan Windows Ads'ler var, Video Ads'ler var. Bunları da zaten değindim. CoinPayu'nun şeyinde, Coinpayu videomda var zaten. Bu videonun açık şeyine de eklerim. Kartlarına eklerim. Şimdi benim burada söylemek istediğim sizin burada oyun oynayarak para kazanabileceğiniz. Şimdi burada oyun oynayarak gerçekten ele gelir miktarlarda para kazanabiliyorsunuz. Yani ben nasıl söyleyeyim, çok ufak miktarlardan bahsetmiyorum. Yani elinize parayı alabileceğiniz, yani hissedebileceğiniz bir miktar yani ne kadar paranız olursa olsun. Hani böyle bir dişe dokunur bir şey geliyor. Hani zaten çok nasıl söyleyeyim, mesela geliriniz yoksa öğrenciyseniz vesaire, o zaman daha da güzel gelebilir. Şimdi daha önce buradan anket çözmeyi göstermiştim. Bakın şu an burada anket yok. Ben anket çözerek de çok fazla para kazandım. Bakın burada nasıl söyleyeyim, CoinPayu'da Catch a Cat diye bir tane uygulama açıldı. Bunun yine Telegram grubuna da girip bir tane kod veriyorlar size. Mesela Best Wishes şu anda bu kod. Bunu buraya giriyorsunuz. Normal kedi gelirse 50'lik, kral kedi gelirse 100 1000 satoshi'lik bir ödül veriyor size. Ben şu anda verdiğim için bakın kullanamazsın diyor. Ben 50 satoshimi sabah almıştım bu kodla mesela. Şimdi burada şurası dolunca da ona göre alımlarınız geçiyor mesela. Bu da sitenin yaptığı yine bir oyun.
Onun dışında mobil cihazlarınıza vesaire de kazanabilirsiniz. Ben şöyle gelip tablomu bir göstereyim bakın. Burada offerlardan gelenleri göstereyim. Şimdi bakın, CPX Research'ler zaten göze çarpıyor. Burada ankete kabul edilmediğimde bile teselli ikramiyesi veriyor. Buralarda 1340 almışım gibi gibi. Bu sıralar çok fazla anket çözmüyorum. Vaktim olmuyor. Bakın 1217 almışım şurada. Kaçı bu ayın? Ayın 9'unda almışım en son. Yani bayağıdır da zaten anket çözmüyorum bakın. Bayağı gerilerde anketlerim. CPX Research'ten bir ara yoğun olarak anket çözüyordum gerçekten ciddi manada. Diğer sitede de çözüyordum. Diğer Fast Crypto sitesinde de. Yavaş yavaş çok fazla anket çözmemeye başladım. Ben vakit bulamıyorum. Ama bakın burada uygulama indirerek vesaire yine kazanabiliyorsunuz. Bakın Aye-t Studios'tan you earn 53 Satoshi diyor. Mesela ben 53 Satoshi sadece bir şey indirip yükleyerek yaptım. Bakın Power App diyor. 101 Satoshi kazanmışım yine AdGate Media'dan. Genelde bonus flash vesaire. Ben genelde AdGate Media'dan kazanıyorum. Şimdi benim elimde bir adet iPhone telefon var. Bir adet de Android cihazım var. Şu an Android cihazımı kullanıyorum. iPhone cihazım eski. iPhone 7 cihazım bozuk. Onu da açıp mesela buradaki teklifleri yapıyorum. Çünkü iPhone'a özel teklifler alıyor. Benim burada göstermek istediğim nokta mesela şurası. You earn 14.293 Satoshi from Board Kings campaign in AdGateMedia diyor. 14.293 Satoshi kazandın diyor. Buraya geleyim bakın 14.000 Satoshi ne kadar yapıyormuş size göstereyim. Ne kadarmış? Geldim buradan aldım. 14.293. Yapıştırdım. Bakın geldiğinizde 83 TL para yapıyor. Bu para ben aldığımda o zamanın şeyiyle döviz kuruyla dolar çünkü yükselmişti, şu an 11'de seyrediyor. O zamana 15 civarıydı. O zaman 100 lira cash direkt kılçıksız 100 TL olarak ben bunu aldım. Ben bu oyunda sadece bir haftamı geçirdim. Bir hafta her sabah kalkıp zar attım oyunda ve bu sayede kazancımı aldım. Ayrıca ben yine bakın Board Kings ismini iyi hatırlayın. Bu çünkü iPhone'dan yaptığım Board Kings. Bunun ayrıca şuralarda bir yerde nasıl söyleyeyim? Tekrardan bakın. Board King. Yine Board Kings'ten 3490. Aynı oyunu aynı zamanda şeyden de yaptım. Nasıl söyleyeyim? Android cihazımdan da yaptım. Android'e mesela bu kadar vermiş. iOS'a daha fazla veriyor. Şimdi şuradan Offers'a giriyorum. Benim şu anda hali hazırda buradan yaptığım offers'lar var zaten. AdGate Media'ya geliyorum. Bakın ben kullandıklarımı söyleyeyim. Burada bende çok fazla şey çıkmıyor. Çünkü çoğunu oynadığım için. Mesela Harvest Land çok kolay değil mesela bunu yapmak. 510 satış çok da fazla vermiyor, kazandırmıyor. Benim telefonumda şu anda mesela var bu. iOS cihazımda duruyor. Mesela iOS için de var. Şu anda bu iOS değil de.
Duruyor yani, kullanmıyorum. Duruyor. Ara sıra girersem yaparsam yani 15'e aldığımda bana bunu verecek diye zamanda yükledim, duruyor. Yani burada 60 seviyeye geç, Cube Animal Drift Tradition. Bunların bazıları da çok zevksiz oyunlar. Hani çok sıkılıyorsunuz oynarken ve zor görevler veriyorlar açıkçası. Mesela Brain Test Tricky Quest dediği İngilizce size bir şeyler soracak ve burada 100 levele ulaşmanız lazım ki 114 Satoshi versin. Düzgün değil. Mesela Racing Storm var da telefonumda. 23 levele ulaş diyor. 13 levelim ve inanılmaz zor ilerliyor. Yani 957 Satoshi'ye değecek bir şey değildi. Sildim ben de telefonda. Şimdi burada değecek bir şey olması lazım. Mesela bu slot oyunları da çok sıkıcı ama işte sizin eğleneceğiniz şeyin ne olacağı önemli. Bakın 6.5K Satoshi veriyor. 5 gün içinde bitmelidir diyor. Sen 2000 dash noktasını kurarsan 5 gün içinde 5 günde 6.5K Satoshi'ni alırsın. O da 40 lira para yapar senin için. Onun dışında burada bakın şu anda benim yüklü mesela 612 Satoshi veriyor. Bu yüklü. Bu mesela kolay 35 level alıyorsun. Ben de şu an 25 level falan. 35 olunca bundan da ödül alacağım mesela. Family Island. Bu var bende. Bunu da yükledim ama hiç oynamıyorum. Sadece yüklü duruyor telefonda. Onun dışında gösterebileceğim burada bir sürü şey var. My Cafe bu yüklü. Yine kullanmadım bunu da. Mine Master'ı indirdim, sildim. Bu da zordu çok. O şekilde. Onun dışında şurada cihazlarınızı güncelleyin var. Şuradan geliyorum. Android'i sildim. iPhone'u seçtim. iPhone göstersin bana. Bakın iPhone'u deyince burada YouLive mesela bu vermemişti ödülünü. Ödülünü vermeyenler de olabiliyor. Papara'yı Android'den yaptığım için buradan yapamadım. Lords Mobile indir diyor. Sadece indiriyorsun ve bitiyor. Mesela. Dream Gym. Mesela bu var telefonda. İki telefonumda da var bu şu an. Level 19'u tamamla diyor mesela. Şu anda bunu söylüyor. Ben de şu an telefonumda mesela level 18'im. Bu 19 olduğumda demek ki verecek bana bunu. O Satoshi'mi verecek. Diğer bir telefonumda, ikinci bir telefonumda da 13 level civarındayım. 19 olunca yine oradan da ödülümü alacağım. Şu poker oyunları çok fazla veriyor. 23K Satoshi veriyor bakın. Eğer poker oynamayı seviyorsanız ben daha önce pokerden 30. seviyeye ulaşarak 3K Satoshi almıştım. 30'dan sonrası biraz zor bu oyunda mesela ama bu oyunda indirirseniz mesela yine de 14 gün içinde yapabilirseniz çok ciddi bir rakam alıyorsunuz. Mesela buradaki değer şu anda 150 TL'den fazla bir değer ediyor. 150-200 TL arası. Yani sizin elinize gelecek bir miktar. Özür dilerim, ben Dream Gym kurulu ama bu değildi. Ben şu My Gym'de şu anda 18 levelim. Bunu 22 yapınca alacağım ödülümü. Diğer telefonda da ikisine de yapıyorum. İkisine de yapacağım. 4K 4K Satoshi'lerimi alacağım. Bu mesela biraz daha zor ilerliyor. Çok kolay bitmiyor. Ama mesela Board Kings özellikle hem hızlı ilerledi hem de ödülü güzeldi. Bu şekilde ben ödüllerimi alıyorum. Ben şu anda bu siteden ne kadar çektim diye şöyle gelelim bakalım isterseniz.
Withdrawals dedim. Bakın benim siteden çektiğim gelirler bu şekilde. 7000 Satoshi. Bakın ben hesap makinesinde bir yandan elime alayım hesaplayayım. Yani kaba taslak hesaplıyorum. 14.700 artı 7000 artı 3100 artı 441 artı 2375 artı 3513 artı 3513 deşmiş, özür dilerim. Onları saymayacağım. 1187 artı 2038. Şimdi sadece FaucetPay çektiklerime bakıyorum. 30.841 Satoshi çekmişim bu siteden ben. 30.841 Satoshi de 180 TL yapıyor. Yani bunlar çok uzun zamanda olan şeyler değil arkadaşlar. Bakın 11. ay Kasım'da başlamışım çekmeye. Kasım'ın 13'ünde başlamışım. Şu an Aralık bitiyor. Yani 2 aydır ben 2 aydır kullanmış bile değilim bu siteyi. 2 ayım dolmamış sitede. Hani gelirler muazzam. Bakın sonlara doğru zaten, bakın başlarda saçma sapan miktarlar çekmişim. Sonlara doğru zaten çok ciddi rakamlar çektiğimi siz de görüyorsunuz. Şimdi telefondaki oyunlar istenilen değere ulaştıkça daha da fazla gelir elde edebileceğim. Burada referanslarınız vesaire var. Referanslardan yine gelir elde edebilirsiniz. Onu söylemiştim. Burada mesela Aye-t Studios var. Şimdi şunu da söylemek isterim. Aye-t Studios mesela o kadar hızlı çalışmıyor. Yani ben burada AdGate Media'da 22 level ol dedi mi bana? 22 level oldum, anında benim hesabıma para geçiyor. Ama Aye-t Studios biraz daha yavaş ilerliyor. Şimdi buradaki bir tecrübemi aktaracağım size. Aye-t Studios'ta yani bakın geç de açılıyor zaten. Yani puanı da bu kadar yüksek değildi. Son zamanlarda bakın promosyon yaptı şu şeyde. Şu anda açılmıyor bile Aye-t Studios. Yani Aye-t Studios'ta ben bir işlem yaptım. Mafia City oyununu indirdim. Oyunda 3 level ol dedi. Ve sana 700 Satoshi vereceğim dedi. Şimdi 700 Satoshi vereceğim dedi ama ben 3 level oldum. Benim 700 Satoshi'mi vermediler. Allah Allah dedim. Herhalde bir arıza var dedim. Yani vermiyor dedim. Veya şey de olabiliyor. Siz daha önce oyunu indirmişsinizdir. Unutmuşsunuzdur. Sonra tekrar indirdiğinizde yine saymıyor. İlk olarak indirmeniz lazım orada. Şimdi burada bakıyorum. 840 Satoshi'miş, özür dilerim. 3 levelde. Ben 840 Satoshi'm gelmeyince oyunu sildim. Mesela şu an tekrardan yüklemiyorum. Ödüllerimi vermeyebilir diye. Yani 840 Satoshi'm benim 3 gün sonra geldi. Hani bu Aye-t Studios'ta işlemler biraz yavaş ilerleyebiliyor. Bilginiz olsun. Hani hemen hesaba geçmezse de şey yapmayın. Ben çünkü yaptım. Hani problem yaşarsınız sonra. Ve mesela AdGate Media'dan yaptığınız, atıyorum tıkla gelsin oradan indirmişsinizdir. Buradan da indirirseniz telefonu sadece ilk defa indirdiğinizde bakın New Users Only diyor. İlk defasında ödül veriyor size. Ben mesela şu anda oynadığım oyunu söyleyeyim.
Call of Antenia mesela bunu oynuyorum şu an. Şu an başladım ben buna. Reach Player Level 5 diyor. Ben 4 levelim mesela. Böyle böyle gideceğim. Obtain 2 4 4 star Heroes diyor. Ben bunu mesela sağlıyorum ama önce bunu almam gerekiyor galiba. Zaten bunu da alacağım. Az kaldı. Bunu da aldıktan sonra yavaş yavaş 1 5 star, Reach 12 level falan diye gidecek bu. Yavaş yavaş bana kademe kademe satoshilerimi verecek. Ben buradan da gelirimi sağlayacağım yine. Bakın burada yine Board Kings'in olaylarını görüyorsunuz. Bakın iki tane var. Birisi Android için, biri iOS için. Bakın hard diyor ama gerçekten çok kolay. Çok rahat bir şekilde yapıyorsunuz. 14 gün içinde bitir diyor size. Ben inanın 5-6 günde bitiriyordum bunu. Şurada mesela My Gym'ler var yine. Bakalım başka ne varmış diye. House of Fun diyor. Casino Slots. Genelde bunlar biraz daha sıkıcı olabiliyor. Hani 130 level falan diyor çünkü 14 günde. Yani ben böyle sınırlı şeyleri çok fazla indirmiyorum ve yani nasıl söyleyeyim, günde girip bir 15-20 dakika bakıp çıkabileceğim şeyleri ben genelde hani vaktim gitmesin diye. Onun dışındaki şeylere çok fazla ilgi göstermiyorum ama şu anda telefonlarımda 9-10 tane oyun yüklü zaten. Şu an hani onlarla zor ilgileniyorum. Onlar bittikten sonra yeni oyunlara bakacağım yine ben de. Gelirimi sağlayacağım. Buradan elde ettiğim gelirleri bakın eksi 81 Satoshi diyor. Bir yerden benden Satoshi kesti. CPX Media kesmiş olabilir. Daha önce de başıma geldi. Bakın canlı yayında geldi. Eksi 81 Satoshi'ye düştüm. Hemen bakalım ne olmuş. Bakın. You got chargeback. Bak 228 Satoshi daha kesmiş benden. Geçen gün de bunu yaptı. Anketleri ben salladığım için, yani son zamanda yaptığım anketleri salladığım için hem anket vermiyor bana hem de yaptığım anketlerden sonra chargeback alıyor. Yani bir kısmını geri alıyor. Çünkü ben onları salladığım için haklı olarak görmüyor beni ve benden belli bir kesinti yapıyor tekrardan ve eksiye düşüyorum. Daha önce de bunu yaşadım. Şimdi de tekrar sizin önünüzde yaşadım. O yüzden anketleri dolduracaksanız gerçekten anketleri doğru şekilde doldurun. Yoksa hem size anket vermez hem de böyle chargeback yiyebilirsiniz. Onu da gösterdiğim iyi oldu. Yani şimdi ben bunu 81 Satoshi'yi doldurup tekrar sıfırdan devam etmek zorundayım. Hani çok sorun değil benim için zaten de. Hani öyle söylemek için söylüyorum. Hani burada anketleri doğru doldurmak çok önemli. Çünkü sistem anlıyor onu. Hani tutarsız bir cevap verdiğinizde birkaç gün sonra da olsa sistem anlıyor ve size diyor ki siz artık onun gözünde anketleri sallayan bir kullanıcı oluyorsunuz ve size anket vermiyor artık. Daha az anket alıyorsunuz ve ayrıca böyle chargeback'lere de maruz kalabiliyorsunuz. O yüzden anketleri doğru doldurun. Ben sinirli anım oluyor. Çok sinirli oluyorum bir şeye falan. Girip öyle sallıyorum bazen. Hani ben çok önemsemediğim için şey yapıyorum ama siz düzgün olarak bu işi yapın yani. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın.
Onun dışında burada zaten Yuno da anket sitesidir. O da bazen güzel anketler verebiliyor. Poolfish, Moolfish, hani bunlar bakın puanları, popülariteleri düşük. Çok fazla ödeme alınmıyor demek. Yani burada popülaritesi 1 ise bunun %1'i bu sayfaya girenin %1'i buradan ödeme almış. Bakın burada sayfanın %100'ü almış. Bu direkt olarak CPX Research çok sağlam çalışan sitedir. Yani benden chargeback yaptıklarına bakmayın. Ben hak ettiğim için çektiler. O şekilde çalışabiliyorsunuz. Bakın burada market var. Burada şeylerinizi de satabiliyorsunuz. Referanslarınızı. Ben bir referansımı satmıştım mesela. O şekilde de para kazanabiliyorsunuz. Şurada yani daha önceden belirtmediğim bir kısım daha vardı. Burada referans alım satımı var. Yani Advertise'a şurada Affiliate'e girdim. Burada market var bakın. Sistem marketinden ve user market'ten böyle 5 referans mesela aldım diyorsunuz ve alıyorsunuz. O şekilde çalışıyor. Ayrıca burada şöyle bir sistem var. Upgrade sistemi var. Bir arkadaş sormuştu hatta burada yatırım yaparsak para kazancımız artıyor mu diye. Yani böyle bir seçenek varmış. Yani bunu yapabiliyorsunuz. Bakın 97.000 satoshinizi alıyor bir aylığına. Hani çok doğru olmaz çünkü kliklerden bu kadar alıyorsunuz. Offerlardan bu kadar alıyorsunuz. Çok ciddi oynama yok. Yani referans kazancınız fazla değil. Yani zor yani o yüzden ben böyle şeylere mesela çok fazla para vermem. Hani o yüzden mesela çok referansınız varsa ama %10 değil de %50 alıyorsunuz ya. Yani belki o zaman düşünülebilir ama çok referansınız olması lazım. Yani sizin şu an o dereceniz yok. O yüzden bunu önermiyorum. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Buradan gördüğünüz gibi hani şu anda bu kadarlık bir ödeme yapmışım. Bir de dash'ler var çektiğim. 200 TL'yi buluyor. Ayrıca Facet Crypto'dan çektiklerim var. Ayrıca Facet Pay'den çektiklerim var. Ben farklı sitelerden sürekli çekim işlemimi yapıyorum. Bakın burada hatta daha önceki çekimlerim gözüküyorsa göstereyim buradan. History'den. Bakalım ne çekmişim daha önceden Facet Crypto'dan da. Bakın ben burada sürekli Digibyte çekiyorum. Direkt olarak hesabımı. Ama CoinPayu'nun Digibyte cüzdanı olmadığı için Facet Crypto'ya atıp oradan Digibyte'a çevirip gönderiyorum. Ve burada bakın hep Digibyte, Digibyte sürekli çekmişim. 6700 coin diye. Bir ara bu siteyi daha aktif kullanıyordum. Yani buradan da ciddi rakamlar çektim. Bakın. Ama bunun günlük sınırı var. Bakın günlük sınır o zamanlar giderek yükselmiş bende. 200 Satoshi, 300 Satoshi günlük günlük ben her gün çekiyordum. En sonunda işte buralarda günlük 441 Satoshi çekmişim en son. Sonra Digibyte çekmeye başlamışım. Günlük 5 Digibyte çekiyorum. Günlük 5 Digibyte'da buradan bakalım. 5 Digibyte ne yapıyor?
Günlük 50 kuruş çekiyorum siteden. Şimdi günlük 50 kuruş da çok ciddi bir para yapmıyor. Hani buradan o kadar ciddi bir gelirim yok. Ama çekiyordum yine. Elime gelen şeyi çekiyordum. Yani bunu çok fazla her gün 50 kuruş çektiğim için hani yine şeyi oluyor. Geliri oluyor. Ama bu siteyi şu an daha aktif kullanıyorum. Onu söyleyeyim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Biraz uzun oldu. Hani ama olabildiğince net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yine referans linkimi vesaire koyarım ben alta ve Telegram grubuma da katılabilirsiniz. Yani bir şey lazım olursa oradan da bana sorarsınız. Ben hakimim bayağı siteye ve diğer sitelere de hakimim. O şekilde sürekli gelir elde ediyorum. Yani siz de edin. Teşekkür ederim tekrardan. İyi günler.